Biz nasıl kıtlığı konuşuyoruz ya? Bu akıl alacak şey değil. Böyle bir bolluk içinde, böyle bir bolluk potansiyeli içinde. Bakın, evdeki danadan öküz olmaz derler. O yüzden biz anlattık. Yani pek anlaşılmıyor belli ki. Bir yabancıdan, bu işlerden anlayan, ekonomiden anlayan yabancı bir gazetecinin söylediği bir şeyi size aktarayım. Dedi ki bir gün, anne babamın kuşağı gazlı içecekler ve rock'n'roll'u keşfetti. Benim kuşağım tekno ve hamburger ile büyüdü. Bizim çocuklarsa R and B ve döner çocukları. Long Island'da, Manhattan'da yirmişer, otuzar dönerci var. Döner sizin icadınız. yüz milyar dolarlık bir sektör dünyada. Hangisiyle irtibatınız var? Bu konuda ne yaptınız? Soru buydu. İtalyanlar dünyadaki her restoranlarına neredeyse her yıl yarım milyonluk ihracat yapıyor İtalya'dan. Çünkü her şeylerini oradan alırlar. Bizim restoranlarımız ne yapıyorlar? İtalyan restoranı şu bu gibi kendilerini göstermeye çalışıyorlar. Efendim bunlar karınca duası gibi. Yeri geldiğinde söylüyorum zaten. Söylemeye devam edeceğim. Çok uzun değil. Çözümü basit, kısa aslında. Buraya sığmıyor. Ama biraz vakit alacak elbette sonuç almak. Öte yandan öngörmek de o kadar zor değil. Bakın şimdi bir tablo gösterelim size. Şu on dokuzuncu yüzyıldan sonra dünya nüfusunu gösteriyor. on iki bin yıllık dünya nüfusu grafiği bu. on dokuzuncu yüzyıldan sonra şu eğriye bakarsanız dünyanın en önemli şeyinin ne olduğunu, yani bu insanların nasıl karnını doyuracağından yola çıkarak anlarsınız. Efendim bizden sonra Kanunsuz Topraklar var. Dizi olarak yarın görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Türkü söyler çobanı, zengin fakir hepsi de sevdalı. Ben gönlümü eylerim, gerisi Allah kerim.